Hoş geldiniz. Bugün sizlerle okuma heyecanımızı paylaşmak için buluştuk. Severek ve eğlenerek hazırladığımız oyunumuzu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hepinize keyifli seyirler.
Of, ne kadar dağılmış ortalık. Topla topla bitmiyor. Çok eğlendiler oynarken ama keşke Miraç da bana yardım etseydi. Sahi Miraç nerede?
Buradayım baba, oyun oynuyorum, odamdayım.
Oo, saat epey geç olmuş. Miraç, artık kapat bilgisayarı. Yatma vakti. Hem yarın okul var. Abu, karımın en sevdiği vazo. Ayvayı yedim.
Hadi, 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 hadi. Of, senin yüzünden yenildim baba.
Benim yüzümden mi? Bak bakalım annenin vazosuna.
Şey, baba, baba, istemeden oldu.
İstemeden gelecek şimdi baba terliği.
Anne terliği, anne terliği, anne terliği tam 12'den. Anne terliği, anne terliği, anne terliği tam 12'den. Anne dur bilmeden oldu.
Baba dur, istemeden oldu.
Of, tamam, neyse, bir dahakine daha dikkatli ol lütfen. Gösteriniz yarın mıydı sizin?
Evet baba, çok heyecanlıyım. Yarın okulda masallarla ilgili bir oyun oynayacağız.
Senin rolün ne peki?
Tabii ki, tabii ki kırmızı başlıklı Rapunzel.
Rapunzel mi? Kırmızı başlı olan Pinokyo değil miydi?
Hayır baba, kırmızı başlıklı olan Keloğlan'dı. Ya da değil miydi? Kafam çok karıştı.
Miraç, ertesi gün okula gittiğinde sınıftaki diğer arkadaşlarının da masalları unuttuğunu fark etmişti. Peki ama masallar neden unutulmuştu? Acaba masal perisinin bir oyunu olabilir miydi bu?
Buradan gidiyoruz.
Dur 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 dur. Nereye gidiyorsun? Yanıma gel Flash.
Geldim geldim. Olmuş mu? Karıştırabilmiş miyim masalları?
Bravo, bravo sana Flash. Hem de çok iyi karıştırmışsın.
Ya ne sandın? Demek ki görevimi başardım.
Ama asıl işimiz şimdi başlıyor. Flash, ben diyorum ki bu oyunu biraz daha sürdürsek ne dersin?
Oo, çok keyifli olacak. Nereden başlıyoruz?
Önce bu karışıklığın nedenini bütün kahramanlarımıza anlatalım. Okumayı öğrenen çocuklar da işin aslını okuyarak öğrenmeyi tercih etsinler. Ne dersin?
Flash bunu düşündü. Birazcık da kaşındı. Ay şuramı kaşır mısın? Biraz sağa, biraz sola, işte orası kaşı kaşı kaşı. Kaşı kaşı orası.
Aa, saçmalama Flash.
Küçük Prens anlattım bile.
Anlatmışmışmış. Hadi öyleyse. Diğerlerini de alay edelim.
Ses, ses, ses.
Dokunma bana dedi sakın ola sormadım. Sebebi neydi, neden öyle davrandın? Dönmedin gurura taş misali gelmedin. Sevgilimse bilmedim. Dakikalarıma este, sözlerime de beste. Olamadın kaldı bunlar hep heveste. Dolanıyorum sana begon filler gibi doldu kapasite. Kesin bir bana kastı, damarıma bastı. Gelmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, götür bir önce. Ne olur peri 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 peri. Kesin bir bana kastı, damarıma bastı. Gelmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, götür bir önce. Ne olur peri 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 peri.
Sen de kimsin?
Ben periyim, su perisi.
Bu masalın perisi benim.
Hayır benim.
Hayır benim.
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 O kimdi?
Göremedim.
Gidip bakacağım.
Hayır, ben bakacağım.
Önce ben.
Hayır, ben.
Hayır, ben.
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 Burada yaşayan beni gördünüz mü?
Aa, sen Küçük Prens değil misin? Evet, gördük de o kimdi?
O kendisi meşhur Flash. Çok hızlı koşar. Masalların sihrini çalmış ve tüm masallar birbirine karıştı.
Peki neden kaçıyor? Peki neden kaçıyor?
Çünkü masalların sihrini çalmış ve tüm masallar birbirine karıştı. Ben şimdi Robinson'dan yardım almaya gidiyorum.
Dur dur, biz de sana yardım edelim.